Dental sağlık birçok anlamda sistemik birçok etkiye sahiptir. Ne kadar ağzınız temiz olursa o kadar vücudunuz da temiz olacaktır. Bununla birlikte sizin farklı anlamlarda hem beslenme açısından hem sosyalleşme açısından da çok önem içeren bir bölgedir ağız bölgesi. Ağzınızı ne kadar sağlıklı tutarsanız psikolojik, psikiyatrik ve sistemik olarak rahat edersiniz. Evet, ben de uzmanlığıma başladığım, mesleğe ilk başladığım yıllarda çektiğim diş sayısı çok daha fazlaydı. Ancak artık çok daha az diş çekiyorum çünkü gerek tedavi bölümlerimiz, gerek kanal tedavisi bölümlerimiz, hatta ve hatta pedodonti yani çocukların diş tedavilerini yapan bölümlerimizin daha birey çocukken yeni dişlenmeye, süt dişlenmeye başladığı dönemde yaptığı müdahaleler ve verdiği bilgiler sayesinde artık diş çekim sayılarımız çok azaldı. Bununla birlikte bu bölümlerimizin özellikle artık çekilir bu, başka bir şansı yok dediğim, benim cehaletim mazur görün, ben böyle söylüyorum, dediğim dişleri bile kurtarabildiklerini, çok uzun yıllarca o dişleri ağızda tutabildiklerini görüyoruz. Buna istinaden bu anlamda çok daha başarılı bir yolda ilerliyor toplumumuz, halkımız. Çok daha az diş çektiriyor artık Türk halkı. Kalp kapağı protezleri, kalpte geçmişte oluşmuş konjenital dokuları, özellikle bağ dokuları, özellikle kapakları tutan rahatsızlıklar, romatoid artrit gibi. Bu tip rahatsızlıklarda sizin ağzınızda olan herhangi bir çürük, herhangi bir enfeksiyon kalbinizi tabii ki etkiler. Sadece kalbiniz değil, böbreğinizi, karaciğerinizi, beyninizi bile etkileyebilecek sorunlara yol açabilir dental sorunlar.
2016 yılından itibaren hasta kabulüne başlayan diş hekimliği hastanemiz, devletimiz ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın destekleriyle yeni açılan 12.500 metrekarelik hizmet binasında hizmet veriyor. 55 öğretim elemanı, 72 idari personeli ve 178 ünit kapasitesiyle hastanemizde lokal cerrahi ve diş hekimliği girişimleri uygulanabilen kliniklerimiz yer alıyor.
Klinik binamızda günlük 250 hastaya hizmet verirken 2024 Ocak ayı içerisinde toplamda 4286 hastamıza sağlık hizmeti sunuldu. Sağlık güvencesi olan hastalarımız birçok hizmetten ücretsiz olarak yararlanırken herhangi bir sosyal güvencesi olmayan hastalarımız da birinci sınıf hizmeti uygun olan ücretler karşılığında alabiliyor. Fakültemizde sadece hastalarımıza şifa dağıtılmıyor. Geleceğin diş hekimleri de yetişiyor. Bugüne kadar fakültemizden 115 diş hekimi mezun olurken aktif olarak da 588 öğrencimiz diş hekimliği mesleği eğitimini almaya devam ediyor. Ülkemizin sağlık alanındaki nitelikli insan kaynağı ihtiyacını giderme noktasında diş hekimliği fakültemizin bu başarıları bizleri gururlandırıyor.
Hocam buradayız.